Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Prestij Yayınları T Y T denemesinin biyoloji sorularını çözmeye çalışacağız. on beşinci soru ile başlıyoruz. Ökaryot bir hücrenin mitotik evresinde aşağıda verilen olaylardan hangisi kesinlikle gözlenmez diyor bana. Hücre bölünmesinde arkadaşlar iki tane evremiz var. Bir tanesi hazırlık evresi, diğeri mitotik evre. Bana bu soruda sadece o zaman gözlenmez dediğine göre hazırlık evresinde gözlenen bir olayı soruyor. Bakalım şıklarımıza. Kromatin ağının kısalıp kalınlaşması mitotik evrede profaz evresinde. Çekirdek zarının eriyip kaybolması yine mitotik evre profaz evresinde. Protein sentezi arkadaşlar hem hazırlık evresinde hem de mitotik evrede gerçekleşir. D N A replikasyonu sadece hazırlık evresinde ve, e, G bir, G iki ve S evresinde, sadece S evresinde gerçekleşir arkadaşlar. Mitotik evrede D N A replikasyonu görülmez. Fosforilasyon yani A T P sentezi de arkadaşlar hem hazırlık evrede hem de mitotik evrede görülür. Mitotik evrede kesinlikle gözlenmeyen D N A replikasyonudur. on altıncı soruda ekosistemde görülen bir besin ağı ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş bana. Şimdi besin ağında arkadaşlar en altta ne bulunacak? Üretici canlılarımız. Daha sonra birinci tüketici, ikinci tüketici, üçüncü tüketici, dördüncü tüketici diye devam edebilir. Yargılanan hangileri doğrudur demiş. Bir tür sadece tek bir trofik düzeyde bulunabilir. Şimdi arkadaşlar bakıyorum. Ee, birinci tüketici üreticimiz ot olsun. Birinci tüketicimiz çekirge. İkinci tüketicimiz çekirgeyle beslenen örneğin fare. Fareyle beslenen yılan, yılanla beslenen de kuş. Besin ağımız bu şekilde olsun. Şimdi, e, çekirge ile fare arasında farklı bir canlı girdiğinde farenin trofik düzeyi değişir arkadaşlar. Sadece tek bir trofik düzeyde bulunmaz. Enerji akışı üreticiden tüketiciye doğrudur. Doğrudur arkadaşlar. Enerji akışı üreticiden tüketiciye doğru devam eder.
Bir besinin enerjisinin büyük bir kısmı ısı enerjisi olarak kaybedilir demiş üçüncü öncülde. En fazla enerji üreticilerde bulunacak. Bir sayı vermek gerekirse üreticilere yüz verelim arkadaşlar. Şimdi bu enerjinin sadece yüzde onu tüketiciye, yani bir üstteki basam, bir üst basamaktaki canlıya aktarılacağı için mesela birinci tüketicilerde on, ikinci tüketicilerde bir diye devam eder arkadaşlar. Bu enerjinin geri kalan yüzde doksanlık gibi büyük bir kısmı ısı enerjisi olarak kaybedilir. Bir tür farklı besin çeşitleriyle beslenebilir. Şimdi fare bu besin ağında sadece çekirgeyle besleniyormuş gibi görülebilir ama farenin beslendiği bir sürü besin kaynağı vardır arkadaşlar. Farklı besin çeşitleriyle de beslenebilir ifadesi doğrudur. E, cevabımız iki, üç ve dört Edirne seçeneği olmuş oluyor. on yedinci soruda disakkaritler ile ilgili canlı hücrelerde gerçekleşen metabolik olaylar aşağıda gösterilmiştir. Tepkimelerde X, Y, Z monosakkarit, burası önemli, bir, iki, üç ise disakkarittir. Şimdi arkadaşlar iki tane monosakkarit glikozit bağı ile birleşerek ne oluşturacak? Disakkaritler oluşturacak. Neydi disakkaritlerimiz? Maltoz, sükroz veyahut da sakkaroz, laktoz. üç tane disakkaritimiz var arkadaşlar. Maltoz, glikoz artı glikoz. Sükroz, glikoz artı fruktoz. Laktoz ise glikoz artı galaktoz diyorum arkadaşlar. Hangisi söylenemez diyor bana. Şıklarımıza bakalım. Y sadece bitki hücrelerinde sentezlenen bir monosakkarit çeşidi ise, Y sadece bitki hücrelerinde sentezlenen bir monosakkarit ise ne olur arkadaşlar? Fruktoz. Şöyle alalım. Y'miz fruktoz olur. Z hayvan hücrelerinde sentezlenebilen monosakkarit çeşididir. Z'miz hayvan hücrelerinde sentezlenebilen monosakkarit çeşidimiz de nedir arkadaşlar? Laktoz olmuş olabilir. Söylenebilir bir ifade Adana. Bursa'da X, Y, Z molekülleri fotosentez tepkimeleriyle sentezlenirken, yani monosakkaritler fotosentez tepkimeleriyle sentezlenir. Evet. bir, iki, üç yani disakkaritler ise dehidrasyon tepkimeleriyle sentezlenebilir. Dehidrasyon neydi arkadaşlar? Suyun açığa çıktığı yapım tepkimeleriydi. Burada su açığa çıkmış. Yapım iki tane e, monosakkarit birleşerek disakkarit oluşturmuş. Doğru bir ifade. Devam ediyoruz. Bir numaralı disakkarit çeşidini sindiren enzim sadece bitki hücrelerinde sentezlenir. Bir numaralı disakkaritimiz neydi arkadaşlar? Maltoz.
Maltozu sindiren enzim maltazdır. Maltaz enzimi maltozu sindirecek. Şimdi biz aldığımız besinlerle maltozu alıyoruz. E, maltaz enzimiyle de sindiriyoruz. O zaman sadece bitki hücrelerinde sentezlenebilir mi? Hayır. Hayvan hücrelerinde de sentezlenebilir. O yüzden Ceyhan yanlış oluyor. Diğer şıklara bakalım. X, Y ve Z'nin yapısında glikozit bağı bulunmaz. X, Y, Z monosakkaritti arkadaşlar. Monosakkaritler tek yapılı olduğu için glikozit bağı bulundurmazlar. bir, iki ve üç numaralı besinlerin sindirimini farklı enzimler sağlar. Şimdi maltozu maltaz enzimi e, sindiriyor arkadaşlar. Daha sonra sükrozu sükraz enzimi, sükraz enzimi, laktozu da laktaz enzimi, yani bunları sindiren enzimler de birbirinden farklıdır ifadesi doğru oluyor. on sekizinci soruda protista aleminde incelenen tüm canlılarda ortak bulunur demiş bana. Kalemimizi seçelim. Hangisi ortak bulunur demiş. Şimdi protista alemi ökaryot hücre yapısına sahip, e, ökaryot hücre yapısında incelenen canlılardır arkadaşlar. Bu alemde bulunan e, tüm canlılar ökaryot hücre yapısına sahiptir. Ototrof beslenmeye geldiğimizde hem ototrof kendi besini kendi sentezleyebilirler arkadaşlar, hem de heterotrof dışarıdan besinlerini hazır olarak alabilirler. Ototrof beslenme ortak olarak bulunmaz. Hücre çeperi bulundurma arkadaşlar. Öglenada veyahut da amipte, e, paramesyumda hücre çeperi bulunmaz. Aktif hareket edebilme. E, bu grupta bulunan arkadaşlar bazı canlılarda da aktif hareket gözlenmez. Cevabımız yalnız bir Adana seçeneği olmuş oluyor. on dokuzuncu soruya geldiğimizde aşağıdaki soy ağacında otozomal baskın bir karakteri fenotipinde gösteren bireyler koyu olarak gösterilmiştir. Koyu olarak gösterilenler otozomal baskın dediği için arkadaşlar büyük harfle veriyorum. Buna göre soy ağacının numaralanmış bireylerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi koyu renkli olanlar baskın olduğuna göre arkadaşlar olmayanlar da nedir? Çekinik durumdadır. Çekinik özelliğin fenotipte ortaya çıkması için homozigot durumda olması gerekir. Diğerlerinin hepsine homozigot özelliği veriyorum.
Ve değerlendirmeye başlıyorum. iki ve dört numaralı bireyler heterozigot genotipe sahiptir. iki ile dört numaralı bireyler. Şimdi iki numaralı bireyin altı numaralı çocuğuna bakıyorum arkadaşlar. Homozigot çekinik durumda. Bu karakterin birini anneden birini babadan alacağına göre iki numaralı bireyimiz ne olacak? Heterozigot olacak. dört numaralı bireyime bakıyorum. Yine aynı şekilde arkadaşlar. Buradaki bireyimiz homozigot çekinik durumda. Yine aynı şekilde bu, e, alellerin birini anneden birini babadan alacağı için dört numaralı bireyimiz de heterozigot genotipe sahiptir. Doğru bir ifade. dört ve beş numaralı bireylerin genotipinde çekinik gen bulunmaz. dört ve dörtte az önce bakmıştık arkadaşlar. Çekinik gen vardı. beş numaralı bireye baktığımızda yine aynı şekilde arkadaşlar. Buradaki, e, bireyde, buradaki bireyde genler bir anneden biri babadan alınacağı için, e, beş numaralı bireyimizde de çekinik gen bulunur. Söylenemez dediği için Bursa seçeneği, e, doğru olmuş oluyor. Diğer şıklara bakalım. iki numaralı birey erkek çocuğuna baskın gen vermiştir. iki numaralı birey, e, erkek çocuğuna baskın geni vermiştir arkadaşlar. Burada da görebiliyoruz. bir numaralı birey tüm çocuklarına çekinik gen vermiştir. Bakalım bir numaralı bireye hepsinde ikide var, üçte var, çekinik gen dörtte de var arkadaşlar. bir numaralı birey tüm çocuklarına çekinik gen vermiştir. üç ve dört numaralı bireyler bu karakter ile ilgili aynı genotiplere sahiptir. üç ile pardon üç ile altı. üç ile altıya baktığımda arkadaşlar üç homozigot çekinik, altı da homozigot çekinik arkadaşlar. Aynı genotipe sahiptir ifadesi, e, söylenebilir bir ifade. Cevabımız Bursa olmuş oluyor. yirminci soruda aşağıdaki şemada bal arılarında eşeyli ve eşeysiz üreme şekilleri gösterilmiştir. Şimdi buradaki eşeyli üreme şekli, şekli zigotun oluşması arkadaşlar. Eşeysiz üreme şekli erkek arıların oluşması. Erkek arıların oluşması, e, kraliçe arıdan oluşan yumurtaların direkt mitoz bölünme ile gelişerek erkek arıyı oluşturması. Bu olaya biz partenogenez diyoruz. Partenogenez.
Zaten en önemli özelliği de bu. Daha sonra arkadaşlar burada erkek arıdan sperm oluşurken spermler sayısını mitoz bölünme ile arttırır. Mitoz bölünme ile arttırır ama kraliçe arıdan yumurtaların oluşumu nedir? Mayoz bölünme ile gerçekleşir arkadaşlar. Mayoz bölünme ile gerçekleşir. Buna göre yargılarından hangileri söylenebilir demiş bana. Bakalım bal arılarında kraliçe arının yumurta hücreleri hem eşeyli hem de eşeyli üremede kullanılır. Erkek arının oluşması eşeysiz, ee, zigotun oluşması da eşeyli üremede kullanılır ifadesi söylenebilir. Doğru bir ifadedir. Bal arılarında çeşitliliğe bir, iki ve dört numaralı olaylar neden olur. Neydi? bir, bir, bir numaralı olayımız mayoz bölünme. Çeşitliliğe neden olacaktır. iki numaralı olayımız mitoz bölünme arkadaşlar. Mitoz bölünmede çeşitliliğe neden olmaz. dört numaralı olayımız da döllenmedir. Döllenmede de çeşitliliğe neden olacak ama iki numaralı olay ne olacak arkadaşlar? Çeşitliliğe neden olmaz. üç ve dört numaralı olaylar sonucunda farklı cinsiyette bireyler oluşur. üç numaralı olay sonucunda ne oluşacak arkadaşlar? Erkek arı oluşurken dört numaralı olay sonucunda ya işçi arı oluşacak ya da kraliçe arı oluşacaktır arkadaşlar. Söylenebilir bir ifade üç. Cevabımız bir ve üç yani Denizli olmuş oldu yirminci soruda.